Merhaba arkadaşlar, bugün Poppy Playtime çekeceğiz. Bu da çoğu video gibi çok uzun sürdü yapmak. Çünkü ya annem hastalandı ya ben hastalandım ya oyun hata verdi.
Oyun hastalandı.
He. Hemen başlayalım. Birinci bölüm. A Tight Squeezy. Ha, buradan başladık.
Sesini aç bence.
Ben açayım arkadaşlar biraz daha.
A little girl can talk to her.
Heh.
Poppy gives her answers.
Bu Ludwig değil ama.
Doll actually able to have a conversation with a child.
Çünkü ikinci bölümde sansürlüyorlar. Niye burada sansürlemiyorlar? Çok garip olurdu, o yüzden bu değil. Poppy Playtime.
Poppy is as lovable as a real girl, and she talks like one too.
1980'lere hoş geldiniz. Nostalji turumuz.
80 mi 70'ler gibi duruyor.
Of course, Poppy. Just like a real girl.
Ha. Doğru, bunlar ilk 1930'dan önce kurulmuş.
Oo, daha da evet olabilir.
Ama 2000'e kadar dayanmış.
Is there anything else you'd like to say, Poppy?
6 dolar.
Güzelmiş ama bebeği.
What's the time?
Playtime.
Ay bebek fabrikası ne güzelmiş.
3 dolar mı?
Ha.
Fabrika turu bebekten daha mı ucuz. Aa, bu bilinçaltı şeyi.
Bilinçaltı diye bir şey yok biliyor musun? Bilinç dışı var.
Hayır var. Mesela eskiden şöyle yapmışlar. Bir reklamda Coca-Cola reklamı için böyle başka bir haber şey olsa bile bir saniyelik olsa da Coca-Cola iç diye bir şey yapmışlar.
Hı.
Ama biz fark etmiyorduk ama beynimiz fark ediyordu.
Tamam işte bilinç dışına geliyordur o.
Evet. Neyse çek çek. İşte şey buldu ya.
Çekiyorum.
Bu zaten şey demek neydi? Ne şeydi?
Şey gelincik diye biliyorum ama. Yanılıyor.
Gelinciğin dozu bile zehirli. Yani çok fazla dozu zehirli diye biliyorum.
Kokusu mu? Hı.
Kokusu değil.
O zaman belki gelincik değildir o.
Allah etmiyor. Bu deney 1006 olamaz.
The factory for the day.
Çünkü bu güvenlik şeylerden bahsediyorlar.
So, trespassers, just to make you aware, while we pride ourselves primarily on our high-quality toys and excellent child care, we also pride ourselves
Bu deney bazı kişiler deney 1006'nın Late PR olduğunu söylüyor ama Late PR olamaz çünkü ikinci oyunda Marcus'la konuştuğunda 1991'de ve deney 1006 ondan daha eski zamanlarda yapıldı.
facility is will turn on the factory's emergency to directly contact the authorities.
Hedgehog Ludwig de olamaz çünkü 1991'de Hedgehog Ludwig vardı.
Not too late to turn around.
Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Ay yanlış. Sıfırla. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Bir de diyeceksiniz ki bir kişi daha var da o da olamaz. Neydi adı unuttum da. Yani Hedgehog Ludwig'in üvey kızı da olamaz çünkü her diye bahsediyorlardı 1006. Bence o bir robot. Ha, Trappack gibi bir şeydi bunun adı. Ama bu kırılmış bir el cihazı. Kırmızı yok. Ama sonra kırmızı alacağız. Al bakayım dost. Sakın görevlerde ne? Ah. Bra. Hadi açıl artık. Thank you. Grab pack'miş bunun adı. That is nine. Playtime. Saldır. Kırayım da bir yerini. Biliyoruz ya. Ben hiç mi Project Playtime oynadım? Bunu ben bitirdim mi? Hatta demin bitirdim. Basıyoruz şu an. Şimdi cehennemin kapıları açılıyor. Cehennemin kapısı. What? Teşekkürler Huggy Wuggy.
Gireyim şöyle arkamdan da kapıyı kapatayım da ne olur ne olmaz. Oyun bug'ı. Orada bu oyun cidden benim de bug'a girdi. Mesela en son sahnede hani kutuyu devirmemiz gerekiyordu ya. Ben de devireceğim ama ellerim yok. Huggy Wuggy de geldi beni yok etti. Bir dakika oldu. Bakayım. Sakın Late Pierre kapıya saklanıp Late Pierre'i korkutmayın. Ya aman be ya. Huggy ya. Niye gidiyorsun Huggy ya? Ben seni çok seviyorum ama Huggy. Buradan çıkmıyor. Merak etmeyin diyecektim de yok, jumpscare atmıyor. Sadece oradan bir korkunç bir duvar. Hala ödüm patlıyor bu duvarda ya. Kaç kez oynadım oyunu. Arkadaşlar jumpscare yok. İsterseniz kapıyı bile kapatayım. Şimdi o kaseti dinleyeceğiz. Ben kaseti bulacağım. Kasetin nerede olduğunu biliyorum ama. Ama bunların sürekli yerleri değişiyor. Mesela ilk oynadıklarımda şunun altındaydı. Şimdi buraya gitmiş. Deli gibi. Ya onu elle alacağız galiba. Bu arada bu eşyaları elle de alabiliyoruz. Elle almak. Kesin Huggy Wuggy bu delikten içeri girdi ve sihirbaz gibi Tamam, Huggy Wuggy bir sihirbaz gibi. Müzik gerici ama yani korku müziği. Başım dönüyor. Bir tane kaldı değil mi? İlk baştan şurayı açayım mı? Tam diğeri nerede? Heh, burada.
Şimdi kaset koyacağız birazdan. De kaset neredeydi onu unuttum. Önceki arayışımda da şu nerede diyorum. Kesin böyle çok değişik bir yere sakladılar. Kimse bulmasın diye. Galiba yukarıdaydı ya. Oh. Huggy Wuggy bizi izliyor bir de. Çok acayip şeyler olacağına inanıyorum. Demin oradaydı çünkü. Makinenin gıcırtısı bu kadar mı korkunç olabilir? Ama alayım şunu, easy peasy. Lemon squeezy. Oy şunu ben bilmiyorum nerede olduğunu. Peasy lemon squeezy. Tamam ya, bu kadar tekrar. Spider-Man sahnesi gibi ya. Böyle hani treni durduruyordu ya Spider-Man. Sanki ben de ellerimle treni. İkide öyle bir şey vardı diye. Burayı da çok zorlanmıştım ama sonra hatırlıyorum artık. Şimdi şuraya çıkacağız. Sonra şu enerjiyi alacağız. Şöyle şöyle. Burada mesela oyun kasmıştı benim. İnşallah kasmaz. Kasarsa da ne yapayım ha? Bir birleştirmeyle yaparım. Abi ne oluyor, oyuncaklar düşüyor. İlk başta ben bunları kemik zannettim, oyuncaklarmış. Bu sahne bilgisayarı çok kastırıyor galiba. Başımda. Heh. Burada mesela bug'ı yemiştik de yemedik. Ya illa sürekli elektrik.
Hemen şunu bir dinleyelim ama ilk önce de şunu bir şu kaset şurada. Ay, elle koyayım. Bu bir şey Greyder'inde. Greyder'de aslında belki biziz.
So, Stella, what made you want to work at the Playtime Co.
Çok.
factory?
Playing with toys when I was young was so magical.
Bu biziz galiba diye biliyorum.
I could go straight from my bedroom floor to anywhere in the world.
Stella. Heh. Biz erkek zannetmişim.
Such a great feeling.
Belki kız da olabiliriz ama. Çünkü diğerleri yüzü aşağıda falan olur.
Being able to work at a toy factory, somewhere that can provide same experience?
Yani Marcus da olabiliriz diye biliyorum.
That's a pretty great feeling too. Sometimes though, I really, really wish I could go back.
İlk giriyordu burada Stella Greyder'in ilk giriş konuşması.
To being a kid, I mean.
Oy!
Because adults are just kids, but older.
Neyse.
I don't think anyone ever really feels like an adult. Your body just gets older and older, and then you die. Poof! <laughs> Human bodies just stay young forever.
Burada da bilinç dışı şeyler yapıyorlar.
There's things though, like some trees
Hmm.
Ölümsüz olmak istiyorum falan diyor.
that can stay alive while being way older than a person.
Herkes bunu oyuncağa girecek falan zannediyor.
Hmm.
Oyuncak olacak.
People to ever live are still younger than them.
Bir de Poppy ile aynı seslendirecek.
But I guess everyone is always young somewhere, right?
Bu Poppy falan oluyor zannediyorum ama çok saçma aslında. Yanlış.
All right, I think we're getting a little off track.
Bir şey daha vardı. Bu mesela üvey kızı şeyin. Hani kurucunun Ludwig'in. Ama o da değil. Niye? Çünkü öyle bir şey olsaydı ay yere düştü. Aa bak, eskiden böyle ayak kırma efekti yapıyor. Çünkü üvey kızı tam üvey kız olması lazım Poppy. Ama Hedgehog Ludwig'in kafam karıştı. Hedgehog Ludwig'in şey olamaz. Çünkü bu niye olmaz? Çünkü Hedgehog Huggy Wuggy Huggy Wuggy o olduğu zamanda Hedgehog Ludwig de vardı. Ama çok saçma olurdu yani. O olamaz. O yüzden. Çünkü bir resmi bir yarışma vardı diye hatırlıyorum. Onda bir resminizi 1991'de Ludwig'e mi verin, öyle bir şey diyordu. O Playtime'ın resmi sitesinde.
Hadi be. Elim gitti. Heh. Yani sonunda. Heh. Neyse konuşmayalım hemen oyun. Hadi bakalım. Ben aşağı atlayacağım. Önemli değil, ölmüyoruz. Sadece böyle bir animasyon geliyor. Yemiş ve düğmeye basabilir miyim? Bastım gitti. Ne oldu şimdi? Vay be, çok eğlenceli. Yuhuu. Bir de sonra Huggy Wuggy gelecek. Bunlar iş yapanı kadar anlatayım. Niye yapıyorlar? Üvey kız öldükten sonra diriltme diye bir şey yapmak için Hello Ludwig böyle bir şey yapıyor. Yani yetim çocuklara deneyler yapıyor diye biliyorum ben. Öyle bir hikayesi var. Playtime'ın. Şurada da bir şey yazıyor ama biliyorum. Ya hadi ya. Hadi işimiz çok zor. Niye bana bakıyorsun? Bakma bana.
Bitiyor değil mi?
Bitiyor bitiyor. Arkadaşlar. Annemde kamera var da elleri yoruldu.
<laughs>
Bitiyor bitiyor anne. Şuradan gelelim. Boss fight'tan.
Yok, yer kalmaz diye şey yapıyorum.
Tamam.
Telefondan dolayı bir de.
Hadi. Hadi. Ya bu ne çirkin oyuncak ya. Tabii 1900 pardon 2000'li yıllarda olduğumuz için arkadaşlar Huggy Wuggy gelecek. Nasıl koşuyor? Oha! Adam senden benden daha hızlı koşuyor. Geliyor. Geliyor ya. Açıl.
Hayır. Hadi. Bay bay Agi. Görüşürüz Agi. Bu arada bu ölmüyor. Bir de şurada lekeler var. Kan lekesi. Ama neyse daha anlatmayayım. Gidelim. Ve oyunu bitireceğiz. Şimdi Poppy'nin alanına geleceğiz. Poppy'nin şeyini açacağız. Ben bu bölümü 50 saatte falan yaptım ama siz yani video ya çekerken böyle gaza geldim yaptım şimdi. 1006 ile ilgili. Ya kasetin olduğu yer neredeydi ya? Şu. Ha, kaset burada. Ben neredeyim? <laughs> Şu kaseti dinlemenizi istiyorum. Yani bazı kasetler önemli çünkü. Hani azıcık daha dayan lütfen. Sesi gelmiyor ama ya. Bu kasetin sesi çok kötü ama 1006 ile ilgili son kaset bu. 1006'nın adı bir de prototip. Bu burada bütün deneyleri işte 1006'dır. 11, 10, 11, 11 70'tir. Ya bu şarkı duygusal. Bir dakika şunu dinleteyim size. Heh. Hangi şey olur yani kar küreleri. Onların müziğine benziyor. What? Bir dakika ne oldu? Benim kutumu açtım.
Benim kutumu açtın.
Oh.
<laughs> E? Ha, bitti mi?
A Tight Squeal ama ikinci bölüm daha uzun olacak. Ve birazdan Amanda Adventure'ı çekeceğim.
Ha.
Ve salı günü ya da 25 Nisan mı ne? Onu da yapacağım. Bir de ben bu kanalı kapatmayı düşünüyorum. 1 Nisan!
Aa, <laughs> ben de şok oldum ha. <laughs>
Görüşürüz arkadaşlar.